Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber TANUKİ JESSİE alacağız ama TANUKİ Jessie'den önce bugün size söylemem gereken bir şeyler var. Böyle bir hesabın içerisindeyiz. Bu hesap benim hesabım arkadaşlar. Bu hesabın ismi birinci seviye Laz'dı normalde. Zaten savaşçılarından görüyorsunuz yani savaşçıları gayet birinci seviye ve beş yüz kupalarda olan savaşçılar var. Ha diyeceksiniz ki abi nereden şey yapalım, inanalım. Sadece Leon ikinci seviye. O da benim biliyorsunuz ki challenge'ı kaybetmemden dolayı kaynaklanıyor. Eren'e verdim bu hesabı. Hesabın ismini Eren Buba yapmış troline. Yani bunu yapmasını beklemiyordum ama sıkıntı yok, değiştireceğiz de şöyle bir durum var. on saat beklememiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok ama ben bunu değiştiririm, merak etmeyin. Karakterlerin arasında bir tane karakter eksik. O da Sprout arkadaşlar. Sprout almak için önce şuradaki şu otuz dört liralık üç tane mega kutuyu alacağım arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu. Geldi buradan seksen taş ve yedi yüz. Aynı zamanda gel abi. Hadi be. Abi umutluyum ben Sprout çıkacağını umutluyum. Fazla kutu açmayacağım. Sadece bunları açacağım ben arkadaşlar. İkincisinden çıkıyor mu? Bundan da çıkmadı. Üçüncüsünden çıkacak mı acaba? Çıkmadı. Hadi be. Marketteki bütün kostümleri alacağım arkadaşlar ben. Öncelikle size kırmızı büyücü Barley'den başlıyorum. Ee, başlıyorum daha doğrusu. Önce onu alıyorum. Kırmızı büyücü Barley. Bir seviye lazım da kostümlerini tamamlayalım bu videoya başlamadan önce, değil mi? Kırmızı büyücü Barley çok güzel bir Barley kostümü. Altın Mechago'yu acaba ne zaman alacağım ya? İlk altın Mechago'mu çok merak ediyorum. Anka Crow'la devam ediyorum. Neleri alacağımı siz fazla görmeyeceksiniz. Sürpriz olsun size. Anka Crow bu ikinci kostümümüz olsun. Gelsin bakalım Anka Crow. Güzel bir kostüm yani Anka Crow. Crow'ların en güzeliydi zamanda. Hatta oyunun en güzel kostümüydü ama geçti artık. Yapacak bir şey yok. Primo'ların en iyi kostümü El Rey Primo'yu alırken sizden bir like rica edeyim lütfen. Unuttunuz biliyorum. Ben söylemeyi ben de unuttum. Like atarsanız gerçekten çok sevinirim. En az bir elli bin like bekliyorum diyorum ve El Rey Primo da geldi. Paris Saint Germain Shelly'yi alamıyorum çünkü o kadar pa- pahalıydı ki Anka Crow. Mecburen taş çekmek zorunda kalacağız. Paris Saint Germain Shelly'yi hemen alıyorum arkadaşlar. seksen taş değerinde Paris Saint Germain Shelly geldi. Akabinde arkadaşlar köpek balığı Leon mu istiyorsunuz? Hemen size sunuyorum şu anda köpek balığı Leon'u. Onu da aldım arkadaşlar. Bayağı bir kostüm aldım. Kaç tane aldım bilmiyorum ama bayağı kostüm olarak burayı hallettik gibi geliyor bana. Ve Shiba Nita var. Shiba Nita'yı da alıyorum. Aradan çıksın. Nita'ların da bir kostümü olsun. Okey. Ve son olarak hiçbirini denemiyorum. Hepsini biliyorsunuz. Bizim için video konusu olan, videonun başlığı olan TANUKİ Jessie'yi ben alacağım arkadaşlar. TANUKİ Jessie kostüme dahil olanlar, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama, Bence çok güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum ben ve satın al diyorum. Tanuki Jessie'miz döne döne geliyor arkadaşlar. Bugün de canlı yayına gireceğiz arkadaşlar. Canlı yayında da sizlerden beş kişiye birden Tanuki Jessie alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, mutlaka canlı yayına bekliyorum. Ben çok sevdim bu kostümü cidden. Mükemmel bir kostüme benziyor. Abi Jessie'lerimiz beş yüz kupanın üstündeymiş ya. Yani güle oynaya deneyemeyeceğim için gerçekten çok mutsuz oldum şu anda ama bir seviyede Tanuki Jessie denemeye çalışacağız ya. Mağara arasında üstelik. Abi böyle bir şans yok ya cidden. Gerçekten çok büyük şanssızlık. Gel bakalım abi. Canlı yayınımız bu arada arkadaşlar açıklama bölümünde var linki. Oradan ulaşabilirsiniz. Saat üçte başlayacak canlı yayınımız. Bul içeri mi giriyor? Vay bul. Bul. Kostüm nasıl arkadaşlar? Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim vallahi cidden. Al alabilsem yani bugün alırsam şu kutuyu iyi. Evet. Allah'tan benim bir seviye olduğumu bilmiyorlar şu anda. Bilseler var ya, Allah sen şunları niye bıraktın manyak. Kafayı yemiş. Abi Gaz sen de biraz vur da ben bunları rahat rahat alayım, gözünü seveyim. Bu ne ya? Ulti denemem gerekiyor normalde de. Ulti deneyemiyorum. Atışlarında bir değişiklik var tabii ki, yumurta şeklinde atıyor. Evet, al şunu. Oh. İçimin yağları eridi abi. Altı yük yaptırdılar bana bir seviyede. Çok enteresan. Niye böyle bir şey yaptılar? Atışları yumurtaya mı benziyor? Evet, atışlar hafif yumurtamsı oldu. Aynen. Bir tane daha vurdum. Ultimi de atacağım az sonra birazdan. Bir tane daha vurabilirim. Vurdum. Evet, ultimi atıyorum. Ultimi nereye atacağım? Bir saniye. Tam ortaya atacağım abi. Attım ultimi vallahi. Of, ultinin güzelliğine bakar mısın? Bence çok hoş. Çok orijinal gözüküyor ulti. Şunu şuradan çıkardık aldık. Yalnız şu Carl fena ha. Carl cidden fena arkadaşlar. Carl fena şu anda. Ultimi aldı neredeyse Carl ya. Ne yapıyorsun oğluşum? Birinizle dost olmak istiyorum. Benle fazla uğraşmayın. Ben daha kostüm deniyorum bak. Kostüm deniyorum. Abi Carl'ı alabilsem çok güzel olur. Carl çok şey yaptı ya. Yazık etti bana. Harcadı resmen beni. Spike de olur. Spike de olur. Olur Spike. Bir. Lan vursana şuna. Ha Spike sen, sen vur Carl'ı Spike. Carl çok fena çıktı abi. Çok haşin bir Carl bu. Abicim ben seni almaya çalışacağım da sen çok iyi bir Carl'sın. Ne tar- Şöyle atıyorum abi. Tam bir tane vurdum. Bir tane daha vurmam gerekiyor. Lütfen vurayım. Lan vurayım sana.
Al şunu ortaya da. Allah kahretmesin ha. Bu Carl'ı almak çok zordu. Ultisi olmasa Carl'ın biraz daha cesur oynayacaktım ama ultisi var. Yapacak bir şey yok. Biraz da uykusuzum şu anda. Gözlerimden belli oluyor. Bu gece hiç uyuyamadım. Hiç sıfır. Çok fena uyku problemim var. Hiç anlayamıyorum arkadaşlar. Gerçekten ya. Laskopat'a geçiyorum. Laskopat'ta da alacağım bunu. seksen taş alayım. Laskopat'ta aldıktan sonra markete falan bakacağım. Markette nasıl görünüyor falan filan diye. Pardon. Ee, diğer Jessie'lere falan filan bakacağım. Hepsinin arasında nasıl görünüyor. Sırf onu denemek için şu anda Laskopat'ı alıyorum. Bir de Laskopat Max tabi. Onu da biliyoruz. Onu da değerlendirmeye alıyoruz. Şimdi Laskopat'ta diğer kostümlerin arasına bakacağım ama giremiyorum abi. Nasıl bir video bu? Ben bu videoyu nasıl bitireceğim? Uykusuzluktan geberiyorum. Jessie nerede lan? Jessie nerede? Ha buradaymış. Jessie'lerin arasında bir bakalım. Bence bu en güzeliydi şimdiye kadar ki. Şimdi sırada Tanuki Jessie geldi. Jessie var. Jessie çok leş. Yani artık Jessie'ye karşı bir şeyim kalmadı. Ee, Şövalye Jessie zamanında en sevdiğim kostümdü. Yazlık Jessie'si de çok güzel. Kara Şövalye Jessie gerçekten çok güzel. Abi Jessie, Jessie'ler mükemmel oldu ve bence en iyisi bu ya galiba. Özel kaplama dediği şu parlaklıktan bahsediyor. Bakın arkadaşlar bak. Şurada bir parlaklık oluşuyor ya. Ondan bahsediyor bence. Aynen özel kaplama o. Bence en iyisi olabilir. Yeni olduğu için söylemiyorum. En göze hoş gelen olabilir. Şövalye Jessie de çok güzel. Kara Şövalye Jessie de çok güzel. Bu da çok güzel. Yazlık Jessie'nin de ayrı bir havası var ya. Gerçekten hepsi çok güzel. Ben çok beğendim yani hepsini. Jessie'yi güzel devam ettiriyorlar. Bir maç daha yapalım ya. Bir maç daha yapalım. Gerçekten hoşuma gitti kostüm. Ah, Allah. Hiç uyuyamadım. Hiç sıfır uyku ya gerçekten. Bugün erken uyumaya çalışacağım. Direkt iftardan biraz sonra uyuyacağım. Ve olayı gerçekten tamamlayacağım. Bu sefer içeriye giriyorum. Ben niye içerideyim şu anda bir seviyeyle? Hemen dışarıya çıkmam gerekiyor. Bir seviyeyle içeride böyle manyak gibi dolaşılmaz ya. En azından şuradan geçerken şuna vurayım. Güzel. Burayı aldınız mı? Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun koçum? Koçum aslanım. Aslan parçası. Abi bu bana şey güveni arttı ha. Beni alacağına dair güveni arttı bunun. Şşş. Bir defol ya. Allah Allah. Bir seviyeyim zaten. Bir vurunca canımın yarısı gidiyor lan. Bir tane daha vurursa ultisini açıyor bu. Problemli bir karakter olmaya başladı. Bir tane daha vurursa ultisi açılıyor. Ama benim ultim açıldı şimdi. Ne yapacağız? Nasıl olacak şimdi? Hadi yanaş hadi.
Hadi lan. Oh, aslansın aslansın. Gel gel biraz daha yanaş da ultimin ultimin tadına bak. Gel gel. Salağım ya, salak gibi oynadım gerçekten ya. Ne gerek vardı? İşte beynimle düşünemediğim için böyle salak salak böyle hamleler yapıyorum. En azından beş yüz kupadan düşmedik ya. Abi birinci seviye Laz'da niye aldım ben bunu ya? Ama kostüm gerçekten çok iyi lan. En güzeli olabilir lan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı videoda saçmaladığıma eminim. Ama inşallah affedersiniz. Şu gözlerimin hali bana haline bak, kapanıyor ya gerçekten. Saat üçte canlı yayına mutlaka bekliyorum. Gelin beraber takılalım ve e, aranızdan beş kişiye birden TANUKİ JESSIE alayım yani. Bence çok güzel. Hak ediyorsunuz bunu. Kazanma şansını hak ediyorsunuz. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine girebilirsiniz. Burada bir karikatür var. Tıklayıp mutlaka kanala abone olun arkadaşlar. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Laz kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.